Herkese merhaba. Bugün kıymalı makarna hazırlıyorum. Bunun için e, tenceremin içerisinde bol suda e, yarım paket makarnayı haşlıyorum. Evinizde bulunan herhangi bir makarna olabilir. E, sadece su ve tuz var. Suyum kaynamaya başlayınca da yarım paket makarna attım içerisine. Kenarda o haşlanıyor. O sırada ben de kıymamı hazırlayacağım. Burada iki yüz gram orta yağlı kıymam var. Kıymayı böyle yavaş yavaş kavuruyorum. O suyunu salıp tekrar çekiyor. Güzelce böyle ezerek kavurmaya devam ediyorum. Kıymam güzelce kavrulduktan sonra içerisine diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da tereyağı ekledim. Bu şekilde kavurmaya devam edeceğim. Bir orta boy soğanım var. Bir diş sarımsak ve bir tane de tatlı yeşil biber ekledim. Kavuruyorum. Soğan, biber ve sarımsağımla birlikte güzelce kavurmaya devam ediyorum. Kavrulduktan sonra içerisine bir buçuk çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Yarım çay kaşığı kimyon ve bir çay kaşığı da kekik ekliyorum. İsterseniz baharat miktarını farklılaştırabilirsiniz ya da sevdiğiniz, yakıştırdığınız başka baharatlar varsa onları da kullanabilirsiniz. Güzelce kavrulduktan sonra bir tatlı kaşığı biber salçası ve bir tane böyle küp küp doğranmış domatesi ilave ediyorum. Güzel böyle ezerek kavuruyorum. Hem salçamın çiğ kokusu çıkacak hem de domateslerim güzelce eriyecek. Bakın pişti. Makarnam da haşlanmıştı. Suyunu süzdüm. E, kıymamın içerisine boşaltıyorum. Bir beş dakikada böyle makarnamla birlikte e, sosumu pişiriyorum ki o kıymanın lezzeti güzelce içerisine geçsin. Biliyorsunuz zaten makarna böyle bol yağı sever. Eğer siz yağını az bulursanız biraz daha ekleyebilirsiniz hatta. Güzelce pişirdim. Kavurdum. Zaten kıymam hazırdı. Makarnam haşlanmıştı. Bir beş dakikada ikisini birlikte pişirdikten sonra makarnam servise hazır. Şöyle yakından da göstereyim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.